Evet arkadaşlar, bugünlük avımızı sonlandırıyoruz. Ekip yine güzel çalıştı.
Ekip bomba.
Önce bir video izleyelim. Sonrasında neler yapmışız onu bir görelim. En son bütün balığı da gösteriyoruz şu anda. Olta suda olan herkese rast gelsin. Bol trofeli avlarınız olsun dostlar. Arkadaşlar herkese selamlar. Günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Bizi günün hangi saatinde izliyorsan size keyif seyirler. Bugün ekip sağlam. Balığı kırmaya geldik. <laughs> İnşallah güzel bir şeyler olur. Sizlerle paylaşırız dostlar. Bizlere rast gelsin, sizlere keyif seyirler. Vurdu, aldı. Aldı dostlar. <laughs> Ufak. Sabah siftahı. Siftah senden, bereket Allah'tan. Ufak bir tane dostlar. İlk ispendeğimiz, hemen iade edeceğiz bunu. İade edeceğiz. Bir poz alalım. Şöyle. Çok güzelsin be. Sen git. Büyü de gel. Baban gelsin şimdi. Hadi. Herkese rast gelsin dostlar. İade ediyoruz. Geleceğe bir umut. Süpersin be. Hava devam. İnşallah devamı gelen olur. Osman ne oldu? He? Salacan mı? Küçükse sal ya. Küçükse salalım, dur. Kayıt alalım. Devam etseydik. Evet arkadaşlar, Osman bir tane ispende kalmış. Oltanın anasını ağlatarak geri bırakacak şimdi ispendemizi. Sahteyi çıkartabilirse yemi, karidesimizi çıkartabilirse sloganımızı söyleyip bırakacak inşallah. Balık ölmeden, son nefesini vermeden. <laughs> Sloganımızı söyle.
Evet. Slogan mı?
Hı hı.
Küçük balığı sal ki büyükleri bulasın. Eğer ki küçükleri salmazsan büyüklerden bulamayasın.
Hadi daim olsun.
Balığın aklı çıktı. Hadi daim olsun. Aldım. Aldım. Güzel balık. Güzel balık aldım dostlar sonunda. Gel babacığım. Harikasın. Güzel balık dostlar, bir tane kandırmayı başardım. Dur ne? Dur ne? Harika boy. Bir tane kandırmayı başardık dostlar. Her tarafa dolaştırdın ya. Yapılacak şey mi şimdi bu? Ya hata bizde de. Dur.
Harika boy. Süpersin. Bir tane de şöyle alalım. Harika boy be. Avımız daim olsun dostlar. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Aldı. Aldım dostlar. Bir tane daha aldım. Güzel boy. Harika boy. Güzel tasma da attım. İnşallah kaçırmayız. Güzel boy. Harikasın be. Dostlar çok güzel. Of. Gel gel. Gel gel. Gel yeter artık gel. Of. Zor oldu ama. <laughs> Oh. Nereden aldık balığı ya? Oh. Harikasın be. Gel bakalım. Hadi bir. Of. Of. Harika boy bir tane daha dostlar. Karidesimiz ağzında. Mükemmel boy.
Evet dostlar. Mükemmel boy. Kardeşimiz de ağzında. Şöyle. Harika be. Harika be. Aldık yine. Olta suda olan herkese rast gelsin dostlar. İşte bu. <laughs> Çok güzel be. Kaydımız da inşallah güzel oldu. İnşallah güzel çıktı. Balığımız 2 oldu. Aldım be. Biz bu işin ustasıyız. Hastasıyız. Her şeyiyiz. Alo.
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 Baba çok güzel bir tane aldım.
Vallahi.
Acil buraya gel.
Nasıl, var mı kilosu?
Baba 2,5 kilo net üstü, 2,5-3 arası var.
Oo vallahi süper. Tamam. Tamam hadi geliyorum.
Tamam hadi çabuk çabuk gel.
Tamam hadi. Arkadaşlar Osman bir tane aldı. 3 kilosu var diyor. Bakalım hemen bir gidelim yanına. Yatırdın mı kuzuyu? Yatırdın mı kuzuyu? Oo. Osman süper almışsın paşayı. Aha. <laughs> Ya bir de ispendek mi aldı? Güzel. Onu sal. Harika boy. Efsane. Efsanelerde yine bugün paşayı aldık dostlar. Şöyle diğerlerini de göstereyim. Osman diğerlerini de alır mısın eline? Daltonlar gibi sıraladık dostlar. Daltonlar gibi sıraladık. Of be. Harika boylar. Harika. Şu herhalde 2 kilonun üstü.
2 kilonun üstü.
Şu 2 kiloya yakın. Diğeri de kiloluk dostlar. Avımız daim olsun. Süper be. Süpersin be.
Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz, evet.
Bu çabalar hep sizin için dostlar.
Burada emek var.
Harika boylar.
Saat kaçta aldık baba balığı?
Herkese rast gelsin. Evet dostlar, saatimize bakalım. Saatimiz 2'yi 10 geçiyor.
Saat 2'yi 10 geçiyor.
Levrek avında saat, zaman, yer ve mekan fark etmez. Yeter ki avlanın. Yeter ki avlanın. Bana soruyorlar mera neresi? Arkadaşlar mera her yer. Merayı siz bulacaksınız. Siz avlanacaksınız. Daim olsun, rast gelsin. Hoşçakalın dostlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük avımızı sonlandırıyoruz. Ekip yine güzel çalıştı.
Ekip bomba.
Evet, söylemek istediğiniz var mı arkadaşlar?
Yani
Nasıl bir avdı bugün?
bu videoda çok emek var baba.
Çok çok emek var.
Yani sabahın erken saatinde gelip şu an saat kaç?
İnşallah saat 1.
Saat 1'e kadar aralıksız.
Tam saatimiz 1 dostlar.
Aralıksız olta attık. Yani sizler için güzel bir seyir keyfi yapmaya çalıştık.
Çok yorulduk.
Nasibimizi de aldık. Bakalım neymiş.
İnşallah beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Balıklarımızı gösterelim.
Herkese rast gelsin.
Enişte bunları alırım.
Hoppa! <laughs> Hoppa! Dostlar neler varmış burada. Harika boylar. Efsane balıklar.